Değerli katılımcılarımız, tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün böyle bölüm bölüm, parça parça harika konukları ağırlıyoruz ve sizlerle buluşturuyoruz. Ne mutlu ki hem aklımızı hem de yüreğimizi açıyoruz. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Sektörde neler oluyor, neler bitiyor bunu paylaşıyoruz ve her şey de paylaştıkça büyüyor, öyle değil mi? Ve şimdi de az sonra da ben sözü sosyal inovasyonun gücü başlığı altında konuşmasını yapmak üzere Sayın Rana Birden'e bırakacağım. Kale grubundan da bahsetmek istiyorum. Rana Hanım'ı da sözü vermeden önce. 1957 yılından bu yana böyle köklü markalarımızın olması o kadar gurur verici ki hem sanayici mirası hem de aynı zamanda girişimciliğiyle alanında önder bir markadan bahsediyoruz, Kale'den. Onlar hem insana hem de çevreye saygılı, toplumda sürdürülebilir değer katma çabasındalar ve itibarlı şirket grubunun benim en çok ilgimi çeken şeylerden biri de değerlerini yansıtırken öyle güzel kelimelerin ardında buluşulmuş ki önce dediler ki güven yaratırız. Ardından diyorlar ki adil davranırız. Bir başka bakış açısı samimi yaklaşırız. Bir diğer mottoları tutkuyla çalışırız. Ama bunu yaparken sorumluluk alırız. Ve işin son noktası ve benim en çok gönlümü şenlendiren de merak ederiz. İşte burada inovasyondan konuşurken aslında inovasyonun gerekliliğidir merak. Hepsini Rana Hanım'dan dinleyeceğiz. Kale Grubu Kurumsal İletişim ve Kamu İlişkileri Başkanı Sayın Birden bizlerle birlikte hem kapsayıcı ve sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak için yeni iş modellerine, sosyal faydaya odaklanan ve sorunlara alternatif çözümler sunabilen girişimlere sahip çıkmayı amaçlayan bir gruptan da az önce de bahsettik ve bu anlamda da en fazla öne çıkan programı olan İbrahim Bodur Sosyal Girişimcilik Ödülü ve ekosistem gelişimini kendisinden dinleyeceğiz ama ödül törenimizle ilgili de bir videomuz var. Gelin önce onu izleyelim.
Evet, Kale grubunun bu zamana kadar şiar edindiği değerlerden bahsettik. Panel başlığımızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Sosyal İnovasyonun Gücü ve Kale Grubu Kurumsal İletişim ve Kamu İlişkileri Başkanı Sayın Rana Birden'e de hoş geldiniz diyerek sözü bırakmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Buyurunuz, sahne sizin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Herkese merhabalar. Aslında gönül isterdi ki bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin eşsiz ortamında hep birlikte göz göze yan yana olalım ve geleceği konuşalım. Ancak içinde bulunduğumuz pandemi şartları maalesef bugün buna izin vermedi. Salgının kısa bir süre içerisinde sona ereceğini ve bu buluşmayı en kısa, en kısa zamanda gerçekleştirebileceğimizi ümit ederek sosyal inovasyonun gücü başlığındaki paylaşımımı ekranlarınız aracıyla sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle bugün bana sizin gibi değerli bir topluluğa seslenme fırsatı verdikleri için Boğaziçi Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nin yöneticilerine ve sevgili Aylin Löle'ye çok teşekkür ediyorum. Bu zor şartlarda geleceğe ışık tutan buyem'in misyonu da çok değerli buluyorum. Hepimiz çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bunun her gün farkındayız. Fiziksel, ruhsal ve zihinsel olarak sabrımızın, sınırlarımızın ve direncimizin sınandığı bir dönem. Pek çok köklü değişikliği deneyimleyerek artık eski biz olmadığımızın farkına varıyoruz. İnsanların hayatın anlamını, alışkanlıklarını, rutinleri ve şartlanmışlıkları sorguladığı ve toplumsal ön kabul ve ezberlerinin bir sonuç vermediği bir kavradığı bir dönemdeyiz. Ancak her ne kadar bu durum zorlayıcı olsa da büyüme fırsatı sunan her sancılı dönem gibi bu dönemi en az hasarla atlatmak için enerjimizi, kaynaklarımızı doğru kullanmaya ve belki de içimizdeki inovasyon, yenilikçilik potansiyelini ortaya çıkartmaya ve bugünkü konuşmasında da Profesör Doktor Jeffrey Sachs'ın dediği gibi herkes için refah arttırmaya yönelik kapsayıcı ve sürdürülebilir kalkınmaya her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdeyiz. İş dünyası olarak kıyamet senaryolarını bir kenara bırakmalı, duyarlı bir liderlik sergilemeli ve neler yapabileceğimize dair yenilikçi bir fikir üretmeli, umudu yeşertmeli ve harekete geçmeliyiz. Çünkü bu bizim en önemli sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum. Dönüşüm maalesef kaçınılmaz. Bunun için de durmak, düşünmek, öze dönmek ve anlamak lazım. Biz de Kale Grubu olarak bu dönemde bilinmezliğin ve kırılganlığın ortasında dayanıklılığımızı ve direncimizi arttırmak için bizi biz yapan değerlerimize, yani köklerimize sığındık. Yetkinliklerimizi ortaya koyduk, kısıtlarımıza yakından baktık ve neyi daha farklı yapabileceğimize dair kafa yorduk. Aynı zamanda bir harekete geçme, bir uyanış çağrısı, söylemden eyleme geçme fırsatı olarak da değerlendirdik bu dönemi. Özümüze dönüp önümüze bakma zamanı olarak değerlendirdik. Sorumlu ve duyarlı liderlik anlayışımız gereği sorunlardan değil, sorumluluktan beslenmeyi önemsedik. Zira Kale Grubu olarak Anadolu'da özgün bir kalkınma modeli oluşturan güçlü bir geleneğin temsilcisiyiz.
Yalnız kendi sesimizi duyduğumuz yankı odalarının aksine elimizdeki değerlerin farkında olmak, doğduğun ve doyduğun topraklara değer katmak bizim kurumsal mirasımız. Köklerimizden aldığımız ilhamla geleceğe sahip çıkmak için çalışıyoruz. Bu kapsamda birbirimize, işimize, kentimize, ülkemize değer katmayı hedefliyoruz. Bunu yaparken de mutlaka paydaşlarımıza dayanışmayı, bağ kurmayı, ortak hareket etmeyi önceliklendiriyoruz. Ancak bu şekilde etkimizi sürekli kılıp geleceği inşa edebileceğimize inanıyoruz. Bu anlayışla kurguladığımız itibar projelerimizden başlıcası Gözbebeği projemiz ise İbrahim Bodur Sosyal Girişimcilik Ödülü. Hayata değer mottosuyla hayata geçirdiğimiz bu programımız, içinden geçtiğimiz bu döneme dair umudu en çok yeşerten işlerimizden. Sosyal girişimcilik konusunu uzun süre önce zaten radarımıza almıştık. Ve Türkiye'nin bu alanda yaşadığı dönüşümü de yakından takip ediyoruz. Alandaki gelişmeler umut vaat edici nitelikte ve birazdan Itır hocamız da sizlerle bunu paylaşacak. Şunu da not düşmek gerektiğini düşünüyorum. Dünyaya ve çevreye karşı kendini sorumlu hisseden ve harekete geçme cesareti gösteren azımsanmayacak nitelikte ve nicelikte bir topluluk var karşımızda. Günümüzün kronik sorunlarına faaliyet gösterdikleri alanlarda yenilikçi, kalıcı ve etkili çözümler geliştiren sosyal girişimciler, bizim tabirimizle geleceğin habercileri, değişimin öncüleri. Gerçi artık sosyal girişimciliğin ne olduğu ülkemizde oturmaya başladı ama ben yine de tekrar etmiş olayım. Sosyal girişimcilik, hayırseverlikten ve sivil toplum hareketinden de farklı. Hayırseverlik, karnı aç olana balık vermek üzerine kuruluyken, benim de uzun yıllar emek verdiğim sivil toplum kuruluşlarının projeleri balık tutmayı öğretir. Sosyal girişimcilik ise balık tutmayı öğretmekle kalmayıp, balık endüstrisini kökten değiştirmeyi hedefler. İşte biz de bu değişimin öncülerini desteklemeyi, onların oluşturduğu pozitif etkiye katkı sağlamayı önemsiyoruz. Biraz da gelelim İbrahim Bodur Sosyal Girişimcilik Ödülümüze. Bu ödül programıyla vicdanlı, sorumlu, duyarlı, teknoloji iyilik için kullanan, insanı ve sosyal faydayı merkeze koyan girişimcileri destekliyoruz. Uzun vadedeki hedefimiz ise Türkiye'deki sosyal girişimcilik ekosistemin gelişmesine katkıda bulunmak. Bu yıl dördüncüsünü düzenleyeceğimiz program kapsamında çok kıymetli sosyal girişimcilerimizle tanıştık. Şimdiye dek de 1000'e yakın başvuru aldık. Bunların genelde yarısı İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere büyük kentlerimizden, diğerleri de Anadolu'dan. Tüm başvuruların arasından her yıl 3 sosyal girişimci olmak üzere toplamda 9 sosyal girişimciye şimdiye kadar ödül verdik. 2020 yılında finale kalanları ise kısa bir süre önce belirledik.
Ödül programımızı sosyal girişimcinin dünyada ve Türkiye'de yaygınlaşması için çalışan başat kuruluşlardan birisi olan Aşoko ile birlikte yürütüyoruz. Daha iyi bir gelecek için değer bilmek kadar değer katmanın da fark yaratacağına inanıyoruz. Bu doğrultuda erken aşama, ileri aşama ve işbirliği olmak üzere 3 ayrı kategoride başvuru alıyoruz. İşbirliği ödülü ile de Türkiye'de bir ilki hayata geçirmekten de büyük gurur duyuyoruz. Bu yıl Mayıs ve Ekim dönemi boyunca başvuru, öneleme, jüri mülakatı gibi ince elediğimiz, sık dokuduğumuz birçok aşamanın ardından biraz önce de ifade ettiğim gibi 2020 finalistlerini belirledik. Şimdi de büyük bir heyecanla 4 Aralık'ta dijital olarak gerçekleştirdiğimiz ödül törenine hazırlanıyor ve hepinizi de bu vesileyle davet ediyorum. Öte yandan bu yıl pandeminin aslında dayanışmanın da gücünün tekrar keşfedilmesiyle sosyal girişimciliğe olan ilgiyi arttırdığını düşünüyorum. Gelen başvurular bunu açıkça gösterdi. Projeler o kadar ufuk açıcıydı ki Kale Grubu Başkanı Sayın Zeynep Bodur Okyay, program ortağımız olan Aşoko Direktörü sevgili Zeynep Meydanoğlu, sosyal girişim ekosistemin öne çıkan iki harika ismi olan Tülin Akın ve Uygar Ezesmi, Koç Vakfı Genel Müdürü Değerli Erdal Yıldırım, Columbia Global Centers Direktörü sevgili İpek Cem ve iş dünyasından değerli Ebru Dorman'dan oluşan jüri üyelerimiz de buna kayıtsız kalamadı ve dayanışma ruhunu öne çıkartmak üzere 2020 özel ödülünü vermeye karar verdi. Değerli dinleyiciler, İbrahim Bodur Sosyal Girişimcilik Ödülü ile Kale ailesine katılan sosyal girişimcilerimiz için hayallerimiz büyük. Ödül kazananlarla da finalistlerle de yollarımız hiç ayrılmıyor. Kale ailesinin bir parçası oluyorlar, birlikte fırsatı değerlendiriyorlar, kurumsal işbirliği yapıyoruz ve uzun vadede de sürdürebilir, pozitif etki yaratacak işlerin peşinde koşuyoruz. Hayallerimiz hakikate dönüşmek için yol arkadaşlığıyla gidiyor. Değerli konuklar, hayatın doğal ritmi içerisinde değişim ve dönüşümü barındırıyor. Ve bizim bu değişimleri yönetme biçimimizde kendi işlerimizin, ülkemizin, insanlığın ayakta ve hayatta kalmasını şekillendiriyor. Burada soru, dönüşümün ne yönde olacağına ve bunun kalıcı olup olmayacağına odaklanıyor. Çözüm, bizim gerçek tabiatımızda ve özümüze dönmemiz ve bence bunu kalıcı kılmamızda. Gelecek, statikocuları değil, sosyal girişimciler gibi cesurları sever. Buna yürekten inanıyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.